BAKIRÇAYTÜRK.com.
Değerli seyirciler merhaba, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün 14 Mayıs 2025 Çarşamba. Yine güzel bir programda karşınızdayız değerli izleyiciler. 12-18 Mayıs haftası Hemşireler Haftası. Dolayısıyla bir hemşire stüdyo konuğum bugün. Hem de baş hemşire eski tabirle, şimdi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak değişmiş. Ben de yeni <laughs> öğrendim. 2010'dan beri değil mi?
Evet.
Sayın Hilal Günaydın şu anda stüdyo konuğumuz. Hilal Hanım hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Hemşireler gününüz ve haftanız kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Tüm hemşire arkadaşlarım adına teşekkür ederim.
Evet. Tüm hemşirelerin Hemşireler Günü'nü ve haftasını kutluyoruz. Modern hemşireliğin kurucusu Florence Nightingale'ın doğum gününde kutlanan 12 Mayıs Hemşireler Günü'nün dünyada 1954 yılından bu yana, ülkemizde ise 1964 yılında kutlanmaya başlandığını ifade ederek başlayalım. Bu bağlamda 12-18 Mayıs Hemşireler Haftası kutlamaları ile farkındalık yaratılarak hemşirelik mesleğinin önemi vurgulanmakta ve söz konusu sorunlara çözümler üretilmesi amaçlanıyor her yıl ülkemizde. Niye başhemşire değişti? Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü oldu. Eskiden başhemşire derdik. Başhekim duruyor ama değil mi?
Başhekim olarak duruyor.
Evet.
Başhekim de bir dönem, başhekimlik ünvanı daha doğrusu bir dönem hastane yöneticisi olarak değişti. Ama onunla birlikte her sene hastanelerde, daha doğrusu Sağlık Bakanlığı'nın uyguladığı politikaya göre kalite artırımını daha güzel yapabilmek için branşlaşmalar geldi. O yüzden de başhemşireliğin ismi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak, hastane müdürünün ismi de İdari ve Mali Hizmetler Müdürü olarak, hastane başhekiminin ismi de hastane yöneticisi olarak değişti. Ama hastane yöneticisiyle başhekimlik aynı zamanda aynı anlamda da kullanılabiliyor.
Ama siz eski tabirle başhemşiresiniz.
Evet, başhemşireyiz.
Evet. Sizi tanıyabilir miyiz biraz efendim? Kaç yıldır hemşiresiniz?
1982 Bergama doğumluyum. İlk orta lise öğrenimimi Bergama'da tamamladım. Daha sonrasında üniversite bölümünü tamamlamak için Isparta Süleyman Demirel Üniversitesi'nden 2004 yılında mezun oldum. 2005 yılında atandım. İlk atanma yerim İstanbul Siyami Ersek Hastanesi. 2014 yılında Bergama Necla-Mithat Öztüre Devlet Hastanesi'ne tekrardan tayinim çıktı. 2014 yılından beri de Bergama'da bulunmaktayım. 2023 Ocak ayından beri de hastanemize Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü olarak çalışmaktayım.
Neden hemşirelik diye böyle klasik bir soru sorayım. Yani neden mizah diye hani <laughs> Cem Yılmaz'ın skeci vardır ya, ne bileyim ben diyor. Siz de öyle mi diyeceksiniz yani? Neden hemşirelik?
Neden hemşirelik? Hem bu mesleği çok sevdiğim için, aynı zamanda hemşireliğin hani küçüklüğümüzden beri bize yansıtılan bir şefkat, bir sabır abidesi olarak gösterildiğinden dolayı o yüzden de bu meslek evet çok fazla, aşırı derecede.
Sabır abidesi midir hemşirelik?
Çünkü hasta bakımına direkt yöneliyorsunuz ve insan sağlığına yöneliyorsunuz. Ve o insan sağlığının bütüncül her işini yapmak zorundasınız. Alt bakımından, üst bakımına, ağız bakımına, saç bakımına.
Onu hasta bakıcı yapmıyor mu alt bakımını?
Hayır, görev tanımımızda hepsi bir var.
Öyle mi?
Aynen o şekilde. O yüzden de hemşirelik bölümü ben kendime kişisel olarak daha yakın hissettiğimden dolayı bu mesleği tercih ettim.
Yani tercih etmeden evvel ben hemşire olacağım dediniz.
Evet, aynen.
Yani hemşirelik uygun oldu, onu tutturdum, tamam hadi olsun değil.
Hı hı. Evet,
Daha önceden istenmiş, arzulanmış bir durum söz konusu.
aynen.
Başhemşireyle ben taktım eski tabire, <laughs> yenileyemedim kendime bir türlü. Sağlık Hizmetleri Müdürü. Eski başhemşireyle normal hemşire arasında ne fark var? Siz onların idarecisi pozisyonda mısınız?
Evet, idareci pozisyondayız. Kurum amiri olaraktan geçiyoruz.
Evet.
Başhekim, başhekim yardımcılarımız, İdari Mali Hizmetler Müdürü, Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü, eski adıyla başhemşirelik ve müdür yardımcılık pozisyonları devlet hastanelerinde bu şekilde makamlar sıralanıyor. Öncesinde başhemşireydi. Dediğim gibi daha sonrasında Sağlık Bakanlığı'nın kalite çalışmalarından dolayı daha bölümlere ayrılmış bir şekilde hastalara ve çalışanlara daha hizmet verebilmek için bu şekilde bölümlere ayrıldı. Ve başhemşirelikte Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürlüğü olaraktan geçti. Zaten hemşire dediğim gibi bakıma yönelik olduğundan dolayı da sağlık bakım. Hani başhemşirelik aslında bir nevi sağlık bakım olarak değişti. Kendi gerçek kimliğini buldu aslında.
Ama sadece bakımdan ibaret değil, değil mi? Bu mesleğin bir de bilinmeyen yönleri var.
Değil. Aynen o şekilde.
Hemşirelik demek bir tek bakım.
Hı hı.
Neler var? Mesela bir hemşirenin bir günlük rutinini, yoğun olduğu, dolu olduğu o günü seçelim.
Hı hı.
O günkü rutinini biraz anlatır mısınız?
Şöyle bir şey, ben kendi devlet hastanemdeki şeyi anlatayım size, rutini anlatayım. Sabah hemşire hanımlarımız geldiğinde nöbetçi arkadaşlarımıza ilk önce bir hastalarını devralıyorlar. Gece olan bütün uygulamaları, tedavilerinden tutun yaptıkları bütün hizmetlere kadar her şeylerini devralıyorlar. Daha sonrasından da hekimlerimiz orderlarını yazdıktan sonra ilaç uygulama, tedavi uygulama zamanlarına geçiyorlar. Tedavi uygulama zamanlarını yaptıktan sonra aynı zamanda da tedavi yaparken hastalarımıza nasıl hizmet sunabileceklerine yönelik onların bakımlarını keşfediyorlar. Hangi bakımlara ihtiyaçları var? Onları keşfediyorlar. Gün içerisinde ona göre bir planlama ve sıralama yapıyorlar ve kendi iş akışlarını oluşturuyorlar. Bir günümüz bizim bu şekilde geçiyor açıkçası. Tamamen hastaya odaklı çalışıyoruz.
Evet. Karşılaştığınız sorunlar başlıca neler? Tamam, sağlıkta şiddet bir numara.
Evet.
Biliyoruz, ona da değiniriz. Başka işlevsel olarak hemşirelerin yaşadığı sıkıntılar, zorluklar, yani şu sorun böyle aşılsa daha iyi olur. İdare tarafından olsun, işte hükümet, bakanlık neyse tarafından olsun, vatandaş tarafından size aksayan durumlar söz konusu olsun. Yaşadığınız zorlukları nasıl özetlersiniz?
Şu anda en büyük sıkıntımız tüm Türkiye genelinde tüm hastanelerde personel eksikliğimiz.
Personel derken hemşire mi, hepsi mi?
Hemşire eksikliğimiz, diğer bölüm eksikliklerimiz de aynı zamanda. Şehir hastanelerimizin açılmasıyla birlikte çok fazla bir personel ihtiyacına gereksinim duyuldu. O yüzden de aynı zamanda bizim taşra teşkilatında ve illerdeki diğer hastanelerden personel kaydırması olmasından dolayı taşra teşkilatında çok fazla hemşire ihtiyacımız doğdu. Ve her geçen gün biz bu meslekte dijitalleşiyoruz. Biz hastane olaraktan kağıtsız bir hastaneyiz. Hani bütün uygulamalarımızın hepsini hekim orderından sadece hasta eğitimlerine kadar olan diğer uygulamaların hepsini dijital ortamda, bilgisayar ortamında yapıyoruz. Hastanın anamnezi, günlük olan hani ilk geldiğinde öyküsü dediğimiz anamnez kısmından tutun, hasta taburcu olana kadar bütün işlemlerin hepsini bilgisayar sisteminde yapıyoruz.
Evet.
Bu da hemşirelikte aynı zamanda bizim hastayla ilgilenmemiz gereken zamandan da bir nebze bu bölümü ayırmamız gerekiyor. O yüzden de personel eksikliğimiz kadar bizim aynen o şekilde eğitiliyoruz.
Teknolojik olarak da eğitiliyor hemşireler, değil mi? Evet.
Çok fazla eğitiliyoruz. Çünkü dediğim gibi zamana ayak uydurmamız gerekiyor. Dijitalleşiyor Türkiye son zamanlarda sağlık alanında ve biz de bunu ayak uydurmak zorundayız.
Yani hemşire şöyle bilinir halk arasında, gelir iğne yapar gider. Bu değil aslında, değil mi hemşirelik?
Değil.
Yani bir sürü şeyi var, görevi var.
Hemşire aynen hemşirenin bir sürü fonksiyonu var aslında. Sadece iğne yapıp giden değil. Hani eski tabirle herkes işte doktorun bir altı pozisyonunda sadece sen iğne yapmayı biliyor musun diye. Mesela ben ilk meslek hayatıma başladığımda bize sorulan sen iğne yapmayı biliyor musundu. Ama şimdi biz onları çoktan aştık açıkçası.
Kim soruyordu bunu?
Hastalar soruyordu, hasta yakınları soruyorlardı.
Ha.
Çünkü çok genç başlıyorsunuz. Sizi genç gördüklerinden dolayı bir güvensizlikleri oluşuyor ve size hemşirelik, daha doğrusu hep bizim zamanımızda geçmiş yıllarda hemşireyi sadece iğne yapan olarak gördüklerinden dolayı ilk sordukları soru iğne yapmayı biliyor musun tarzında oluyordu. Ama şu anda bu şekilde değil.
Bir de sessizlik anonsu yapan şöyle.
Evet, aynen o şekilde.
<laughs> O kadın sağ mı selamet mi, yaşıyor mu acaba?
<laughs> Evet, kepi olan <laughs> yaşıyor.
Öyle mi?
Tanıyorum kendisini de aynı zamanda.
Ha.
Çok çok uzaktan da akrabam oluyor.
Tanıyor musunuz? Hmm. Ha, o kadın.
Ondan sonra evet, aynen öyle, evet.
Ciddi mi?
Ondan sonra yaşıyor şu anda Bilecik'te. Ama kendisi hemşire değil. Banka çalışanı.
Ondan sonra o şekilde şimdi hastaların artık hemşireliğe bakış açıları da çok değişti. Çünkü hemşire dediğim gibi sadece iğne yapan olarak değil, hastalara bütüncül yaklaşıyor. Psikolojisinden tutun, biyolojik olaraktan bakımına kadar her şeyine karar veren kişi olaraktan şey yapıyor. Hizmet veriyor. Ve biz gerçekten son zamanlarda artık bu mesleği bir sağlık profesyoneli olarak yapıyoruz. Ve yapmak da istiyoruz. Çünkü son zamanlarda çok fazla arkadaşımız akademisyen olaraktan veyahut da doktorasını, yüksek lisansını yapan, hatta bizim hastanemizde çok fazla hemşire arkadaşımız hani bunu akademik olaraktan kendi mesleklerini akademik olaraktan da ilerlettiklerinden dolayı biz artık Türkiye geleceğinde de dijitalleştiğimizden dolayı bu akademik ünvanlarımıza devam etmek istiyoruz zaten.
Bergama Devlet Hastanesi'nde hemşire yetersizliği, eksikliği var mı?
Evet, var. Şu anda fazla var birimlerimizde.
Çok mu?
Dediğim gibi biz çok fazla hastaya bütüncül olarak yaklaşmamızdan dolayı ve şu anda Sağlık Bakanlığı'nın dijitalleşme uygulamalarından dolayı bizim ona erişebilmemiz için ve hastaya gerçekten çok iyi bir hizmet verebilmemiz için bizim personel eksikliğimiz var ve biz bu eksikliğin tamamlanmasını istiyoruz.
Vatandaşlardan gördüğünüz zorluklar, sıkıntılar derken şiddetin dışında başka şeyler var mı? İşte bir de maalesef şiddet var ara sıra ülkemizin çeşitli yerlerinde gerçekle ara sıra dedim ama çok fazla, evet, medyaya da yansıyan.
Evet, çok fazla. Evet.
Siz sıklıkla karşılaşıyor musunuz? Kişisel olarak değil ama hastanede yaşanıyor mu böyle şeyler?
Aynen, çok fazla yaşıyoruz.
Evet.
Hani yönetici olarak da yaşıyoruz açıkçası. Çünkü hasta geldiğinde tamamen bilgi. Çok fazla bilgi almak istiyor. Çünkü eski Türkiye şartlarıyla şu andaki Türkiye şartları çok fazla. Hasta bir ameliyat olacaksa bile bunun en ince ayrıntısına kadar bilmek istiyor.
Farklı, evet.
Ve bilmediği zaman, düzgün bir şekilde de anlatılmadığı zaman insanlarda bir agresifleşme oluyor.
Niye anlatmıyorsun diyor yani.
Aynen o şekilde.
Evet.
Veyahut da bir ameliyat oluyor. Bu ameliyat sonucunda farklı bir komplikasyon gelişiyor. Bu bana anlatılmadı tarzında. Veyahut da iş yükü sağlık çalışanlarında, ben bunu hani hemşire doktor olaraktan ayırmıyorum. Çok fazla iş yükü olduğundan dolayı aradaki iletişim eksikliklerinden dolayı da hastalar çok agresif olabiliyorlar. O yüzden de kendilerini de onlar
Şimdi bu durumda o zaman iki taraf da haklı gibi bir şey oluyor sizin anlattığınıza göre.
aynen o şekilde. Aynen öyle.
Şimdi hastanın veya yakınının bilgi istemesi doğal.
Kendi hakkı zaten.
Evet.
Hasta haklarında var bu zaten.
Yakınının da bilmesi lazım.
Aynen o şekilde.
Yeterli bilgi mi verilmiyor? O da iş yükünden kaynaklanıyor diyorsunuz.
Aynen o da iş yükünden kaynaklı oluyor.
Ne yapmalı? Peki sorunu nasıl çözeceğiz?
O yüzden de biz bu yönetici <laughs> olaraktan arayolu bulmaya çalışıyoruz açıkçası.
Evet.
Hasta ve sağlık profesyonelini görüştürüp düzgün bilgi almasını sağlıyoruz. Bu şekilde iletişimi kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Ama şu son zamanlarda hastalarımız da çok bilinçli.
Bilgi, evet.
Hani nasıl sağlık personelimiz bizim profesyonel olarak çalışmaya çalışıyorsa hastalarımız da artık çok bilinçli bir şekilde. Hani onlar da hizmetin tam ve net alınmasını istiyorlar.
O yüzden de hadi arada böyle bir iletişim kopuklukları problemlerimiz olabiliyor.
Ama konuya gerçekten farklı ve güzel yaklaştınız. Eski Türkiye ile şimdiki Türkiye arasında fark var.
Evet.
Hastalar ve yakınları bilinçli.
Çok fazla var.
Eskiden Allah bilir doktor diye bir şey vardı.
Evet. Aynen. <laughs> Aynen öyle.
<laughs> Komedi şeyi vardı ama gerçek o. Şimdi bilgi isteniyor ve haklı.
Evet.
Siz de çok sıkışınca yapay zekaya sor filan <laughs> diyor musunuz? Evet.
Biz onu diyemiyoruz işte. Çünkü biz karşımızdakini insan olaraktan, canlı bir varlık olaraktan, aynen öyle.
Mümkün olduğu kadar açıklamak gerekiyor. Şaka bir yana. Evet.
Canlı bir varlık olaraktan gördüğümüz için hani dediğim gibi sadece insanları biyolojik olarak değil psikolojik olarak da değerlendirmemiz gerekiyor.
Ama siz evet.
O yüzden de tam ve net bir bilgi alsın diye aradaki iletişim sağlamaya çalışıyoruz.
Siz o sorunu yaşamıyorsunuzdur. Bence siz güler yüzlü bir insansınız.
Aslında çok fazla değilim.
Gördüğüm kadarıyla bugün daha gördüm. Şimdi bazı, evet, bütün sağlık çalışanları, doktorundan hemşiresine hepsi başımızın tacı da bilgi konusuna gelindiğinde hakikaten belki onun da sabahtan beri çalışıyor, tepesi atmış.
<laughs> Hı hı. Evet. Aynen.
Ne bileyim kardeşim veya işte bilmiyorum git şurada sor filan denebiliyor. İşte gerçekten orada şey oluyor.
Evet. Hı hı.
Zaten ortam gergin filan
Aynen.
olabiliyor.
Evet.
Ama hiç bu sorunları yaşamamış, kendi yapısından kaynaklanan bir suratsızlık da olabiliyor bazen.
Hı hı. Evet.
İnsan yapısıdır o da, artık yapacak bir şey yok.
Aynen.
Evet.
Bir de şöyle bir şey, hani dediğim gibi eski Türkiye ile yeni Türkiye şu anda çok farklı. İnsanlar en ufak bir ağrısı veyahut da bir şey olduğunda Google'ımız var bizim mesela. Orayı açıp kendi kendilerine aynen öyle.
Allah'tan. <laughs>
Hani bir tanı veyahut da evet aynen o şekilde.
Şimdi ChatGPT çıktı şimdi bir de. Evet.
Hani kendi kendilerine bir yol bulmaya çalışıyorlar. Ama bu yol bulmada da bir karışıklıklar neden olduğunda bir hekime veya bir sağlık profesyoneline danışmak zorunda kalıyorlar. Ve kafa karışıklıkları biraz da ondan da kaynaklı olabiliyor bizim son zamanlarımızda. Hani tam ve net bir bilgi almak istiyorlar.
Evet. Dolayısıyla herkes de hastasından doktoruna bütün meslek dallarında güler yüzlülük önemli efendim.
Evet, aynen, aynen. Şöyle bir şey, bu mesleği zaten sevmiyorsanız güler yüzlü ve iletişiminizi sağlayamazsınız zaten.
Güler yüzlü olalım.
Hani hemşirelik gerçekten hani ne kadar akademisyenlik olaraktan veyahut da hastaya bütüncül yaklaşmayı sağlamaya çalışan bir meslek olsa da en önemli etkeniniz iletişim. Yani
Sevmemesine rağmen bir kişi yapabilir mi hemşire?
yapamaz.
Neden yapamaz?
Şöyle bir şey, çünkü karşındakini tatmin edemezsiniz.
İşte görevdir, gelir, iğnesini yapar, diğer şeyleri, görevleri yerine getirir, gider sevmiyorsa.
Hı hı, hı hı.
Neden yapamaz?
Belirli bir dönem sonra tükenmişliğiniz oluşuyor. Kendi doyumunuzu alamıyorsunuz. Çünkü neden derseniz siz bir hastaya yardımcı olduğunuzda veyahut da nasıl diyeyim size karşındaki insanın mutlu olduğunu sağladığınızda siz de mutlu oluyorsunuz. Ama o gözle bakmazsanız açıkçası bir süre sonra tükenmişliğiniz çok fazla başlıyor ve robot olaraktan yani robot olarak bu mesleği yapmaya başlıyorsunuz ve bir süre sonra da zaten bu mesleği yapmak istemiyorsunuz.
O yüzden de birim arkadaşlarınızla veyahut da idarecinizle veyahut da farklı alanlarla çok fazla çatışmalarınız oluyor. Hani bu meslek gerçekten gönül vererekten ve severekten yapılması gereken bir meslek.
Karşıdakini mutlu ettiğinizi görmek istiyorsunuz yani.
Aynen o şekilde. Aynen öyle. Ben çok uzun yıllar yoğun bakım hemşireliği yaptım. 11 seneye yakın. Hani orada biliyorum ki hasta ve hasta, yani sadece hasta var. Hasta yakınları yok ve hastalar size muhtaç. Siz bir alt bakımını yaptığınızda, bir ağız bakımınızı yaptığınızda, hastaya veyahut da bir saç bakımı yaptığınızda ondaki o bir gülümseme bile sizi o kadar mutlu edebiliyor ki. Ve biz gerçekten hemşireler en ufak bir şeyden çok mutlu olan insanlarız. Hani biz insanlardan veya halkımızdan zaten böyle çok büyük şeyler beklemiyoruz. Bize bir güler yüz bile göstermeleri gerçekten bizim o iş doyumumuzu sağlıyor zaten. Hani karşımızdakinin o bir gülümsemesi, biz anlıyoruz ki o zaten mutlu. Siz karşı taraf mutlu olunca siz de mutlu oluyorsunuz zaten. Hani biz hemşireler zaten hani halkımız da biliyorlar. Biz böyle çok fazla büyük bir beklentilerimiz yok. Bize küçük bir teşekkür edilmesi bile, hani tek hemşirelik olarak değil, diğer sağlık profesyonelleri de öyle. Bize sadece bir teşekkür edilmesi bile bize çok mutlu ediyor.
Ediliyor mu? Peki ediliyor mu?
Tabii çok güzel bilinçli hastalarımız var. Gerçekten ediyorlar.
Siz hiç şiddet yaşadınız mı mesela?
Ben şimdiye kadar hiç yaşamadım.
Öyle mi?
Ne sözel ne aynen fiziksel hiçbir şekilde yaşamadım.
Allah yaşatmasın. <laughs> Peki sen benim kim olduğumu biliyor musun sözüyle karşılaştınız mı?
Dediğim gibi ben çok uzun yıllar yoğun bakım hemşireliği yaptım.
Ha, orada olmuyor tabii. Evet.
Aynen orada olmadı. Daha sonrasında eğitim hemşireliği yaptığım için aynen, ama karşılaşan çok arkadaşımın olduğunu biliyorum açıkçası.
Girişte mirişte falan oluyordur bunlar. Evet.
Ama dediğim gibi güzel bir iletişim sağladığınızda da karşı tarafta da o kırılıyor zaten. Onlar da sizin seviyenizde, sizi anlama seviyesine geliyorlar. Dediğim gibi bu hemşirelik mesleğini seviyorsanız zaten iletişiminizin de olması gerekiyor.
Evet. Neler tavsiye etmeli bu mesleğe başlayacak olanlara? 20 yıllık mı hemşiresiniz?
20 yıllık, tam 20. yılımı çalışıyorum. Şöyle 22 yaşında mezun oldum.
22 yaşında mezun oldunuz. Artı 20, 42 yapar.
Aynen.
Hiç de göstermiyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Tebrikler. Evet.
Yeni başlayacak arkadaşlar açıkçası benim en çok söylemek istediğim, gerçekten bu mesleği seviyorlarsa yapsınlar.
Ne tavsiye etmeli?
Ve bu mesleği seviyorlarsa zaten ilerlemeyi kendileri çalışacaklardır. Akademik olarak da. Ondan sonra ve bu insanların gerçekten de mesleki olarak da iş doyumunu çok fazla sağlıyor. Hani bana küçüklerim, daha doğrusu hani küçüklerim demeyeyim de ilk başladığımızda biz küçük olarak da hani 22 yaş küçük olarak geçiyordu. Benden önce lise mezunu arkadaşlarımız vardı. Mesela 18 yaşında başlıyorlar.
Evet.
Onlar başladıklarında bize eski Türkiye zamanında hemşireliği adanmışlık olarak anlattılar. Hani hastanın her şeyiyle ilgileniyorsunuz tarzında. Ama şu andaki bizim yeni mezun olan arkadaşlarımızda bizim gözlemlediğimiz, bakanlığın bir görev tanımı var. Ben bu görev tanımına riayet ederim. Buna göre işlerimi yaparım tarzında. Ama benim arkadaşlara, genç arkadaşlara tavsiyem, hemşireliği gerçekten yapmak istiyorlarsa severek ve Mutlu bir şekilde yapsınlar bu işlerini.
Yani görev tanımı her ne olursa olsun, tam onları tam harfiyen yapalım.
Aynen. Aha.
Ama bir de adanmışlık şeyinden vazgeçmemek lazım yani.
Aynen. Özverimiz olması gerekiyor. Şefkatimiz, sabrımız, aynen. Özverimizin olması gerekiyor.
Adanmadan görev tanımına uyulması olaya,
Aynen. Bir süre sonra zaten çatlaklıkların, sıkıntıların oluşmasına neden oluyor. O da hem diğer arkadaşlarla çatışmasına hem de bu meslekte evet çok fazla oluyor.
mesleği bırakanlar da oluyor, değil mi? Evet.
Aynen.
O işini tam sevmeyen olabilir. Belki işte az önce anlattığımız gibi evet,
Aynen o şekilde. Veyahut da ailesinin zoruyla veyahut da başka nedenlerden dolayı zorla bu mesleği yapmış olanlar bir süre zaten sonra aramızdan ayrılıyorlar.
seçmiş olabilir.
Şöyle bir şey, Bergama Necla-Mithat Öztüre Devlet Hastanesi, ben ilk geldiğimde 10 sene, aynen Bergamalıyım, aynen memleketimde görev yapıyorum.
Zaten Bergamalısınız. Memleketinizde görev yapıyorsunuz. Evet.
Bir 10 seneye göre bu hastane çok çok gelişmiş bir hastane. Biz son 2 seneden beri hastanemizde sempozyum yapıyoruz. Çünkü bizim son zamanlarda arkadaşlarımız dediğim gibi aynı zamanda dijitalleşmenin de verdiği bir eksikliğimizi tamamlama yönünde bir akademisyenliğe doğru gidiyor. Ve benim hastanemde 200 tane hemşire, sadece hemşire bölümünden arkadaşım çalışıyor ve onların neredeyse 50-55 tanesi yüksek lisans veya doktora yapmış olan arkadaşlar. Hani bu mesleği artık biz ilerletip bir üst seviyeye getiriyoruz.
Kaç hemşire var Bergama Hastanesi'nde?
Şu anda 200 hemşirem var. Daha doğrusu 194 fiili çalışanım var. Hani 200 tane bakanlığın ayırdığı bana bir kadrom var. Ama bunun neredeyse 50-55 tanesi yüksek lisans ve doktora yapmış olan arkadaşım.
Evet.
Hani biz artık nasıl diyeyim size, hemşireliği bir üst seviyeye taşıyıp gerçekten bu işi hakkıyla bilip o şekilde yapmak istiyoruz. Ve arkadaşlarımız da zaten yeni mezun olan arkadaşlarımız da bu konuda gerçekten çok şanslılar. Yeni mezun olan üniversitelerden arkadaşları zaten hocalarımız da bu şekilde yönlendirdikleri için gerçekten çok güzel de akademik kariyeri şey yapabiliyorlar. Bergama dediğim gibi 10 seneye göre, 10 sene öncesine göre çok çok gelişti. Biz 2 seneden beri hastanemizde ebelik ve hemşirelik sempozyumu yapıyoruz. İlk defa yapıldı bu. Türkiye'de kuzey bölgesinde ilk defa bir sempozyum yapıldı. Çok güzel bir ses getirdi. Hem İzmir genelinde hem de ilçeler tarafından çok fazla katılımcımız oldu. Ve arkadaşlar böylelikle aynı zamanda biz bu sempozyumu öğrencilerimize davet ediyoruz. Öğrencileri davet ettiğimizde de bu mesleğin daha akademik, daha kariyerli, hani eski halkın ağzından bir hemşirelik değil de ne kadar ilerlediğini de onlara gösterebiliyoruz mesela. O yüzden de bu bizim için çok güzel bir avantaj oluyor. Dediğim gibi Bergama Necdet, yani hastanemizde, Necla Mithat Öztüre Devlet Hastanemizde personel eksikliğimiz var. Ama ben hemşire arkadaşlarımın hiçbir zaman mutsuz bir şekilde çalıştıklarını düşünmüyorum hastanemizde.
Ya bu 200 rakamı da eksik mi? Kaç olmalı?
Normalde 250 kişi olmamız gerekiyor. Çünkü hastaya tamamen bütüncül bir yaklaşım verebilmemiz için, bakım verebilmemiz için bizim bir sürü rollerimiz var.
Sadece hemşire mi eksik? Diğer dallarda da öyle mi?
Branşlarımızda da eksikliklerimiz var. Aynen o şekilde.
Mesela tıbbi sekreterdir, hasta bakıcıdır, doktordur.
Tıbbi sekreterinden tutun, laboratuvar teknikeri, teknisyenine kadar, radyoloji teknikerine kadar. Çünkü biz bütünüz. Hani hepsini bir arada almamız gerekiyor. Birlikte ele almamız gerekiyor. Bir bölümde eksik varsa diğer bölümün eksikliğini oluşmuş oluyor. O yüzden de açıkçası bizim neredeyse bütün bölümlerimizde eleman eksikliğimiz var diye söyleyeyim.
Evet, İnşallah en kısa zamanda tamamlanır.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurunuz.
Ben teşekkür ederim. Ben sizin aracınızla tekrardan 12-18 Mayıs tüm hemşire arkadaşlarımın Hemşireler Haftası'nı tekrardan kutlamak istiyorum. Ve inşallah daha güzel günlerde bir arada olmak dileğiyle diyorum.
Sağlıklı günler dileyelim, değil mi?
Aynen o şekilde.
Evet. Ulusal Hemşirelik Konseyi bu yılı Hemşireler Geleceğimiz teması şeklinde belirlemiş bu arada.
Hı hı. Mis, aynen. Evet.
Atatürk ne demişti? Beni Türk hekimlerine emanet ediniz.
Hekimlerine emanet edin.
Biz de bir Atatürk'ün yolundan giden birisi olarak da Türk <laughs> hemşirelerini emanet ediniz diyerek efendim programı kapatalım.
Aynen öyle.
Değerli izleyiciler, Hemşireler Haftası tekrar kutlu olsun. Bugün 14 Mayıs dedik. Aynı zamanda Eczacılar Günü de bugün.
10 Mayıs diye biliyorum ama yanlış, 14 mü?
14. 14 Mayıs.
Hı hı.
Dünya Eczacılar 25 Eylül galiba. Ama Türkiye'de kutlanan 14 Mayıs. Bir de Çiftçiler Günü. O hepsi bir araya gelmiş.
Doğrudur. <laughs>
Evet, hepsi kutlu olsun o zaman.
Evet.
Değerli izleyiciler, Bergama Devlet Hastanesi, Necla-Mithat Öztüre Devlet Hastanesi Sağlık Bakım Hizmetleri Müdürü, eski adıyla Başhemşire Sayın Hilal Günaydın ile sohbet ettik. Teşekkür ediyoruz bizi izlediğiniz için. Hoşçakalın.
BAKIRÇAYTÜRK.com.